Dikkat.
Erkencisin.
Evet, e, şirketten çağırdılar da biraz işim var.
Şirkette.
Şirketten bana sormadan etmeden toplantı koymuşlar. Neyse ben gidiyorum, görüşürüz bir tane.
Toplantıdan sonra hemen gelecek misin?
Bilmiyorum. Ben seni ararım.
Bak bu iç tarafa da istiyorum bir tane. Verandayı gören.
Tamam Hikmet Bey.
Ee, misafirlerimiz olacak, ona göre hazırlık yapın, tamam mı?
Kimmiş misafirimiz?
Sadrettin'i çağırdım, iş konuşacağız biraz.
Dışarıda ağırlasaydın olmaz mıydı?
Anne, davet ettim bir kere artık.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ben sizi hep basit bir şoför olarak hayal etmiştim.
Ben de hep astronot olmayı hayal etmiştim.
<laughs> Nedir bunlar?
Bunlar kamera. Güvenlik önlemlerini arttırmak lazım diye düşündüm de.
Neden? Tehlikede miyiz sizce?
Yo. Sadece tedbir olsun diye.
Yaklaşımınızı sevdim.
Teşekkür ederim.
Ayşegül, çıkıyor musun?
Evet, hastaneye gidiyorum. Bizim İsa'yı ziyaret edeceğim.
Tüh, abinler gelecekti birazdan.
O nereden çıktı?
E aile sayılırız artık. Daha sık yapmamız lazım bunları. Gerçi Çınar da pek akıl edemez bunları ya. Sahi nerede o?
Çıktı. Şirkette toplantı varmış.
Şirkette mi? Bildiğim bir toplantı falan yoktu bu saatte ama. Neyse görüşürüz.
Ha merhaba, Ayşegül ben. Çınar Bey'in eşi. Cep telefonuna ulaşamadım da ona. Bugün toplantısı kaçtaydı?
Bugün programda Çınar Bey'in bir toplantısı görünmüyor efendim.
Tamam, teşekkürler. Allah'ım neler oluyor ya?
Birader, bir baksana bir.
Buyur abi.
Birader, ufak bir mevzu var da bize bir yardımın dokunursa bu senin.
Tamam abi, hallederiz. De nedir mesele?
Anlatacağım.
O gazeteci çok şey biliyordu.
Kimse gördü mü seni?
Yok sanmam.
Tamam. Ben o meselenin takipçisi olurum, merak etme.
Teşekkürler. Sağ ol.
Simit vereyim mi abi? Sıcak sıcak.
İstemez.
Sağ ol. Devam et.
Tamam. Abi çok bir şey duymadım. Bir gazeteciden bahsediyorlardı. Adam çok şey biliyormuş.
Hmm. Başka?
Şu diğer adam. Seni kimse gördüm diye sordu. Öbür adam da sanmam dedi.
Bu kadar mı?
Bu kadar abi.
Eyvallah.
Ne sağ ol abi.
Simitçi! Simit!
Gazetecinin evinden çıkan eşyalar.
E sana yolladım. Eda kontrol ediyor. Sen ne yapıyorsun?
Çınar herifin biriyle buluştu. Cinayeti örtbas etmeye çalışacak herhalde. Herifin fotoğrafını gönderdim sana. Bir iyice bir ara tara kimmiş öğrenelim.
Tamam, haber ederim sana ben. Tamam.
Ha.
Yeniden abicim, yeniden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.